Bir baktınız ki her taraf bembeyaz olmuş. Kar yağmış. Nasıl hissedersiniz kendinizi? Mutlu değil mi? Hem de çok mutlu hissederiz. Peki çocuklar.
Evet. O da kızdı.
Evet, duygularımız var. Bazen mutlu oluruz, bazen üzgün oluruz, bazen ağlarız, bazen kızarız, bazen korkarız. Değil mi? Bazen korkarız.
Bazen de sinirleniriz.
Bazen sinirleniriz. Kızmak, öfkelenmek bunlar aynı şeyler. Bazen de üzülürüz, bazen korkarız, şaşırırız. Biliyor musunuz çocuklar? Bizim bu hayatta yaşadığımız güzel olayların sonunda hissettiğimiz, kalbimize sıcaklık veren duygular.
Öğretmen de
Ya da bazen zor durumlarda, mesela biz şimdi bir virüs yüzünden evlerimize hapsolmuştuk, maskeleri takmak zorunda kalıyoruz, bazen de hasta oluyoruz. Bazen böyle durumlarda, zor durumlarda kendimizi, kalbimizi acıtan, bizi kızdıran, üzen, endişelendiren, korkutan duygularla karşı karşıya kalabiliriz. Aslında hem mutlulukla ilgili olan duygularımız hem de bizi birazcık öfkelendiren, kızan, üzen duygularımızın hepsi normaldir. Neden? Çünkü bizler insanız, değil mi? İnsanlar bütün bu duyguları yaşarlar. Şimdi sizlerle bu bütün duygulardan istediğinizi seçip şu dönemde kendinizi ortaya koyabileceğiniz, ben size kağıttan yapılmış maskeler dağıtacağım ve o maskenin üzerine istediğiniz duygulardan çizebilirsiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.